Einstein, 1925 yılında bir öğrencisiyle yürürken, evrenin sırlarını çözme arzusunu neredeyse kozmik bir içtenlikle dile getirdi. Tanrı'nın bu dünyayı nasıl yarattığını bilmek istiyorum dedi. Şu ya da bu fenomenle ilgilenmiyorum. Onun düşüncelerini bilmek istiyorum. Gerisi sadece detay. İşte bu sözler, Einstein'ın yaşam boyu süren arayışının derin özünü özetliyor. Evrenin en temel prensiplerini anlamak, insanlık, varoluşun en derin sırlarına ulaşma güdüsüyle bu uçsuz bucaksız kozmosu keşfetmeye, sorgulamaya ve nihayetinde anlamaya çalıştı. Ancak sorulması gereken şu, gerçekten her şeyi kavrayabilir miyiz? 20. yüzyılın başlarında kuantum mekaniğinin şaşırtıcı keşfiyle bilim dünyası bir dönüm noktasına geldi. Atom altı parçacıkların tuhaf, neredeyse hayal gücünü zorlayan davranışlarını anlamak için sayısız teoriler geliştirildi, deneyler yapıldı. Ancak bir asır geçmesine rağmen bu mikroskobik dünyanın işleyişini tam anlamıyla kavrayabilmiş değiliz. Asıl mesele ise sadece bu da değil. Kuantum teorisi, fizik dünyasının en büyük bilge zihinlerini, Einstein ve Hawking gibi dehaları derin bir bilmeceyle karşı karşıya bıraktı. Birleşme. Fiziğin kalbinde iki temel sütun var. Bir yanda Newton, Galileo ve Einstein'ın klasik fiziği, yıldızlar, gezegenler ve devasa nesnelerin hareketini kusursuzca tanımlayan bir dünya. Diğer yanda ise atom altı parçacıkların kendine has kurallarına göre işleyen kuantum fiziği. Bu iki sistem kendi alanlarında son derece başarılı, fakat birbirlerine uygulandıklarında tüm dengeler altüst oluyor. Einstein'ın endişesi de tam olarak buydu. Bu iki farklı gerçekliğin nasıl birleştirileceği. Birbirine zıt bu iki dünya ortak bir dille konuşabilmeli miydi? Evrendeki her şeyi açıklayabilecek o kutsal birleşik teoriye ulaşmak mümkün müydü? İşte her şeyin teorisi tam da bu arayışın merkezinde yer alıyor. Şimdi bu sorunun peşine düşenler, peki neden önemsemeliyiz ki diye sorabilir. Ancak birleşik bir teorinin evrenimizin derin sırlarını açığa çıkarma potansiyeli düşündürücü. Galileo'nun zamanından bu yana aklımızı kurcalayan en büyük felsefi ve teolojik sorulara yanıt verebilir. Gerçekten neyden yapıldık? Büyük patlama öncesinde neler yaşandı? Çoklu evrenler arasında mı yaşıyoruz? İşte bu birleşik teori bu soruların yanıtlarını içerebilir. Evren ve içindeki her şey dört temel kuvvet tarafından birbirine yapıştırılmış durumda. Yıldızlardan gezegenlere, insanlardan kedilere kadar tüm büyük nesneler yerçekimi tarafından yönetilir.
Einstein ve genel görelilik teorisi sayesinde artık biliyoruz ki yerçekimi, nesneleri sihirli bir şekilde bir araya getiren bir kuvvet değil, daha ziyade uzay zaman dokusunun bükülmesi ve eğilmesidir. Tüm bu dev cisimler tek bir temel kuvvet tarafından yönetilirken, atom altı parçacıklar üç temel kuvvetin etkisi altındadır. Ama bu durum zaten yeterince karmaşık değilmiş gibi. Bu üç temel kuvvet, elektromanyetik, zayıf nükleer ve güçlü nükleerdir. Elektromanyetizma atomları bir arada tutarken, güçlü kuvvet çekirdeği sabitler ve zayıf kuvvet nükleer bozunmalardan sorumludur. Bu parçacıklar ve kuvvetlerin birleşimi, standart model adı verilen bir çerçeve oluşturur. Standart model, evrendeki küçüklerin dünyasını kapsamlı bir biçimde açıklar. Gezegenlerden yıldızlara, insanlardan köpeklere kadar her şey atom altı parçacıklardan meydana geliyor. Bildiğimiz gibi bu atomlar protonlar, nötronlar ve elektronlardan oluşuyor. 1960'larda proton ve nötronların kuark adı verilen daha küçük parçacıklardan oluştuğunu, elektronların ise leptonlar olduğunu keşfettik. Bu parçacıkların ve kuvvetlerin farklı kombinasyonlarını kullanarak atomları, molekülleri, insanları, gezegenleri ve hatta yıldızları oluşturabiliyoruz. Görünüşe göre standart model evrenimizin kapsamlı bir yorumunu sunuyor. Ancak her şeyi kapsamadığı gerçeği ortada. En küçük atom altı parçacıkları bulmak, her şeyin teorisine ulaşmanın sadece ilk adımı. İkinci adım, bu modelde yerçekimine yer bulmak olacak. Peki, yerçekiminin dahil edilmemesinin nedenleri neler? Birincisi, küçük parçacıklar söz konusu olduğunda yerçekimi o kadar zayıftır ki kuantum sisteminde hiçbir etkiye sahip değildir. İkincisi ise, büyük nesnelerin hareketini tanımlayan genel göreliliği, atom altı parçacıklara nasıl dahil edeceğimizi bilmiyor olmamızdır. Einstein ve diğer pek çok büyük beyin bu sorunun peşinden yorulmadan koştu. Hatta Einstein'ın ölüm döşeğindeyken bile her şeyin teorisi üzerine notlarını gözden geçirdiği ve küçüklerle büyükler arasındaki temel farkları açıklayacak zarif bir çözüm bulmaya çalıştığı söyleniyor. Ama ne yazık ki zaman onu yakaladı. Henüz her şeyi açıklayabilen bir teoriye ulaşamadık. Ancak önemli ilerlemeler kaydettik. Belki de en çığır açıcı olanı bir diğer dahi olan Stephen Hawking'in katkılarıydı. 2014 yılında Stephen Hawking'in etkileyici yaşamını anlatan bir film çekildi ve bu sayede Hawking, dünyanın en saygın fizikçilerinden biri olarak popüler kültürde de hayranlıkla anılmaya başladı. Ancak ilgi odağı olmanın ötesinde Hawking, tıpkı Einstein gibi, evreni anlama tutkusuyla yanıp tutuşan bir dahi olarak karşımıza çıkıyor. Onun hakkında bildiklerimizi sorgulamaktan asla vazgeçmedi. En büyük katkılarından biri 1974 yılında keşfettiği ve şimdi Hawking radyasyonu olarak bilinen olağanüstü bir kavramdı. Bu, kara deliklerin çığır açan bir yorumunun yanı sıra kuantum dünyası ile yerçekimi arasında benzeri görülmemiş bir etkileşimdi. Hawking'in keşfi o kadar ustaca ve çarpıcıydı ki, fiziğin kutsal kasesi olan her şeyin teorisinin hala insani bir olasılık olduğunu düşünmemize yol açtı. Kara delikler o kadar yoğun bir yerçekimsel çekime sahip uzay bölgeleri ki ışık bile kaçamaz. Einstein, 1916 yılında genel görelilik teorisiyle bu muazzam yapıları öngörmüştü ve 1974'te Samanyolu'ndaki ilk kara deliğimizi gözlemleyerek bu tahminlerini doğruladık. Aynı yıl Hawking, kara deliklerin suya atılan bir vitamin tabletine benzediğini keşfetti. Zamanla bu tabletler dağılır ve enerji açığa çıkarır. İşte bu, günümüzde Hawking radyasyonu olarak bilinen fenomen. Peki, başka hiçbir şey kaçamazken bir kara delikten enerji nasıl çıkabiliyor? Hawking, bunu açıklamak için kuantum anlayışını kullandı. Uzayı düşündüğümüzde büyük, soğuk ve boş bir yer hayal ederiz. Ama gerçekte uzay, atom altı seviyede enerjinin aktif yaratımı ve yok edilmesiyle dolup taşıyor. Parçacıklar, madde ve antimadde olarak çiftler halinde yaratılır ve bu sürekli yaratım yok olma döngüsü içerisinde kaybolup gider. Hawking, bir kara deliğin olay ufkuna çok yakın bir yerde bu parçacıkların ortaya çıktığını hayal etti. Bu, kaçmanın imkanının olmadığı bir kara deliğin çevresindeki sınırdır. Ancak bu parçacıkların birbirlerini yok etmeleri gerekmiyor. Çünkü içlerinden biri kara deliğin içine çekilebilir. Eğer kara delik negatif enerji alıyorsa, enerjinin korunumu yasası gereği dışarı enerji salması gerekiyor. Hawking ayrıca kara deliklerin zamanla kütle kaybettiğini ve sonsuza kadar var olmadıklarını da kanıtladı. Ama daha da önemlisi, kuantum ilkesini yerçekimi ile birleştirerek bu keşfe ulaşmayı başardı. Bu, her şeyin teorisine, birleşik alan teorisine ya da kuantum yerçekimine en yakın olduğumuz nokta. Ancak bilimde pek çok şeyde olduğu gibi, tek bir zarif denklemi bulamamış olmamız, başarısız olduğumuz anlamına gelmiyor. Aslında, belki de gerçek hazine, daha parlak bir geleceğin kapısını aralayan bu yolculuk boyunca yaptığımız keşiflerdir. Bu ne muazzam bir serüven. Sicim teorisi, modern fiziğin en büyüleyici ögelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu teori, elektronlar ve kuarklar gibi atom altı parçacıkların, evrenin tüm varlıklarını yaratan, bükülen ve titreşen minik sicimlerden veya filamentlerden oluştuğunu öne sürüyor.
Tıpkı bir kemanın tellerinin çeşitli desenlerde titreşmesi gibi, bu sicimler de farklı frekanslarda titreşerek farklı parçacıklar oluşturuyorlar. Bu parçacıklar arasında kuantum mekaniği çerçevesinde yerçekimi kuvvetini taşımakla yükümlü varsayımsal bir parçacık olan graviton da bulunuyor. Kağıt üzerinde sicim teorisi, yerçekimi ile kuantum mekaniğini tek bir çerçeve altında birleştirme vaadini taşıyor. 1960'lar ve 70'lerde popüler hale gelen bu teori, matematiksel yapısıyla bir evrenler ağına ya da çoklu evrenlere zemin hazırlayan ekstra boyutları öngörüyor. Ancak en son teknolojilerle bile test edilmesi oldukça zor. Sicim teorisi yalnızca bir başlangıç. Neredeyse 20 yıl süren yorulmaz araştırmaların ardından Higgs bozonunu keşfettik ki bu, atomun içindeki elektronlar ve kuarkların kütlelerini uzaya yayılan görünmez bir alandan aldıklarını kanıtladı. Bu keşif, evreni anlamaya yönelik çabalarımızda önemli bir adım daha atmamızı sağladı. Bununla birlikte evrendeki tüm atomların ve ışığın toplam içeriğinin yalnızca %5'inden azını oluşturduğunu öğrendik. Geri kalan %95, görünmez ama etkileri evrenimizin evrimine yön veren karanlık madde ve karanlık enerjiden oluşuyor. Karanlık madde, galaksileri bir arada tutan çekim kuvvetini sağlarken, karanlık enerji de evrenimizin giderek hızlanan genişlemesinden sorumlu. Binlerce yıldır gökyüzüne bakıp, bulutların ardında hangi gizemlerin saklandığını merak ettik. 1970 yılından bu yana NASA ve ESA tarafından evreni anlamamıza yardımcı olacak 90'dan fazla teleskop yörüngeye yerleştirildi ve 25 Aralık 2021'de fırlatılan James Webb Teleskobu yeni bir keşif döneminin kapılarını araladı. Bu teleskop, şimdiye kadar yapılmış en büyük ve en güçlü teleskop olarak dikkat çekiyor ve erken evrende oluşan ilk galaksileri bulma görevini üstleniyor. Tozlu bulutların arasından geçerek gezegen sistemlerini oluşturan yıldızları görmek, onun heyecan verici misyonlarından biri. Kuantumu yerçekimi ile birleştiren teoriyi henüz bulamamış olabiliriz. Ancak her keşif bizi bu nihai birleşme hedefine bir adım daha yaklaştırıyor. Bu gezegende geçirdiğimiz süre boyunca zor sorular sorarak ve bu sorulara yanıt arayarak varoluşun sınırlarını zorlamaya devam ediyoruz. Türümüz, bilgiye olan bitmek bilmeyen susuzluğu ve birleşik bir evrene dair sarsılmaz umuduyla tanımlanıyor. Newton'un gökleri dünya ile birleştirip gezegenlerin, yıldızların ve elmaların aynı yasalar dizisi tarafından yönetildiğini ortaya koyduğu bu yolculuğun üzerinden 350 yıl geçti. 200 yıl sonra James Clerk Maxwell elektriği manyetizmayla birleştirdi, ardından Einstein uzay ve zamanı birbirine bağlayarak onları şimdi uzay zaman olarak bildiğimiz tek bir dokuya dönüştürdü. Bu tarihi olayların zaman çizelgesine bakıldığında önümüzdeki yolun çok daha uzun olması kimseyi şaşırtmamalı.
Einstein, evrenimizin gizemlerini çözebilecek birleşik bir çerçeve olan tek bir yasa dizisi tarafından yönetilen fiziksel bir dünya hayalini kurarak hayata veda etti. Hawking ise yıldızlara bakmaktan ve ileride ne tür gizemlerin beklediğini merak etmekten asla vazgeçmedi. Her şeyin teorisinin gerçekçi bir arayış mı, yoksa evrenin saçmalığını anlamlandırmaya yönelik yanıltıcı bir girişim mi olduğu belirsiz olsa da, birleşme arayışındaki sarsılmaz umudumuz, insanlığın bir tür olarak ilerlemesine yol açacak. Eğer bir kara deliğin içinde olduğunuzu hissediyorsanız, pes etmeyin, bir çıkış yolu var. Video bitti, hoşça kalın.